Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün burada Proton Bus Simulator oynayacağız. Man süreceğiz. Kayseri Büyükşehir Belediyesi Berat otobüs olarak sürmeye devam edeceğiz. Bakalım süreceğiz mi? Bismillahirrahmanirrahim. Gaz dolmadı mı? Ha, doldu. Evet arkadaşlar, birkaç gündür video çekeyim, birkaç aydır video çekemiyorum daha doğrusu, birkaç gündür demeyelim. Şimdi şöyle söyleyelim. Video niye çekemiyorum? Yoldayım. Bayağı aksilik var, ondan dolayı da çekemiyorum. Adamın içine girdik amına koyayım. Neyse boşverin. Evet arkadaşlar, ben size paylaşmıştım zaten askere gidiyorum diye. Yakında askere gideceğim. Bu birinci videom. İkinci videomu ne zaman atarım onu bilmiyorum. Bir dakika video çekiyorum, ona bakacağım, kusura bakmayın. Bakalım. Çekiyor. Evet arkadaşlar, yakında Allah'ın izniyle askere gideceğim. Askerliğim zaten 6 ay. 6 ayda uzatırsam 12 ay. Ama bakarım duruma göre. Abone sayım düştü biliyorum. Hiç video gelmiyor. Ama siz de beğeni atmıyorsunuz. Kesinlikle beğeni ve abone olmayı kesinlikle unutmayalım arkadaşlar. Eğer devamını istiyorsanız lütfen ama lütfen beğenip abone olunuz. Biraz yamulttuk. Neyse böyle dursun. Yolcular geliyor mu? Kapı açmamışsın ki gelsin. Hadi hadi. Ha gel. Dediğim gibi arkadaşlar, uğraşıyoruz. Uğraşmaya devam edeceğiz. Ne olur ne biter orasını Allah bilir işte. Bismillah diyelim. Uğraşıyoruz, bekliyoruz ne olacak ne bitecek hayırlısıyla. Bismillahirrahmanirrahim. Gaza bas. Devam et. Kapıyı kapat. Biraz şarkının sesini açıyorum. Eğer şarkı şey değilse, bu ses iyiyse sıkıntı yok da onu videoda anlarım. Ben videolarımı edit yapmayı sevmem. Normal bir şekilde giderim amına koyayım. Edit ne ya? Editle hiç uğraşmam. Videoyu onu öyle paylaşırım. Edit sadece çocuk oyuncağı, kandırmaca benim bildiğim. Edit diye bir şey yok bende. Direkt tık tık bitti. Editmiş şu, hiç uğraşmam. Gerek yok. Hava soğuk zaten, kapıyı kapat. Anam camı da açık. Ben sabahtan beri niye donuyorum diyorum. Kapat şunu. O gelişim. Onu çekeceğim. Onu da çekeceğim daha. Dönüşüm.
Biraz bakalım saat kaç geçiyor? 27. Benim 45 geçiyor, video bitirmem lazım. Otobüse yetişeceğim arkadaşlar. Ben de sefere gidiyorum. Yani beni de acın yani. Hadi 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 binin bakayım, binin bakayım, binin bakayım, binin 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 binin. Binin binin binin. Tamam. Böyle bastıkça hızlanacağız arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi hızlanırsak daha iyi, hızlanmazsa kötü işte. Bakacağız duruma. Durmayacak mı? Dur. İnecek var mı inecek? Tamam.
Vai devagar, motorista. Quero chegar vivo em casa.
İnecek var mı? Yok, sen bilin. Bana ne yani. Biraz otobüs sesini ağzımdan yapıyor Kayseri'ye göre. Ondan dolayı kusura bakmayın. Dönecek. Lan dönsene. Bunun direksiyonu çok ağır ya. Yaptık da o. Arkadaşlarlıkla yaptık. Direksiyonu ağır yani. Ölüyorum amına koyayım. Geniş alacağız bunu. Sonunda yaklaştık mı? Ne var mı? Var mı? Devam ediyor. Tamam, evet. Artık kaçırdın. Son durak zaten şura. Oradan da yürürsün. Son durak.
Gidelim yolumuzun yerde kalmadı sözü. Gidelim yolumuzun yerde kalmadı sözü.
3 dakikaya kalkıyor. Gel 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 gel.
Yoluna ağlamaktan kan doldu iki gözüm.
İşler kalkacak. Kaç dakika olmuş?
Yoluna ağlamaktan kan doldu iki gözüm.
5.40. İyi, yeter.
Gidelim yolumuzun yerde kalmadı sözü.
Hadi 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 hadi. Let's go, let's go, let's go, let's go.
Gidelim yolumuzun yerde kalmadı sözü. Yoluna ağlamaktan kan doldu iki gözüm.
Ben gaza basayım da şey durmaz, gitmesin.
Yoluna ağlamaktan kan doldu iki gözüm.
Hadi gidelim. Kapıyı kapat. Önde kapat.
Dağlar yarim de sana yandım vay vay.
Aha bitti. Çukurlar başladı. Allah kurtarsın.
Gönlüm sevdalı yarim de dağlar
Ay sanım yar yar.
Dağlar yarim de Sana yandım vay vay. Gönlüm
Eğer var ya bu ses olmadıysa vururum.
aldandım. Dağlar deli yarim de sana yandım vay vay. Gönlüm sevdalı yarim de ben aldandım. Dağlar deli
Bu manla devamını gelmek istiyorsanız, başka haritada oynamam istiyorsanız lütfen beğenip abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Tekrar da söyleyeyim. Beğenip abone olmayı kesinlikle unutmayalım. Hadi hadi. Ah, döndü çok şükür. Döndürürken kamyon döndürüyor. Tokatçı olduk amına koyayım. Buradan gelen giden olmaz zaten, devam etsin. Allah Allah Allah. Bak lan şurada şöyle yol var. Orada zaten gidiyor, daha yeni gittik. Şurayı bomboş, ben böyle gitmeyeceğim. Kaçak yol. Orada da durağım yok zaten. Durağım benim. Buraya çıkınca. Dursana. Of. Dönerken sıçacağım ya vallahi bak, dönerken sıçacağız, az kaldı. Tıt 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 tıt. Kapı açık.
Yoluna ağlamaktan kan doldu iki gözüm. Yoluna ağlamaktan kan doldu iki
Siyahlı bilet bas bana, siyahlı. Kavat oğlu kavat bilet bas şerefsiz.
Giderim yolumuzun yerde kalmadı sözü.
Hasan'dır bunun ismi kesin amına. %100 belli. Ne diyor hocamız?
Vai devagar, motorista.
Diğer bozuksu Hasan yapmıştır Hasan. Yamukluk varsa Hasan'dır.
Yarim de sana yandım vay vay.
Vay. Var mı? Yok, devam et. Yapıştır.
Sana yandım Gönlüm sevdalı yarim
Ama burada olur. Bu binalar çok. Benden zenginler adamlar gidiyor daha belediye otobüsüne biniyor.
Vay vay. Gönlüm yarim de ben
Binin abi. Bu ne? Ben ondan vardı. Bas lan bas lan. Aferin. Geç geç geç. Geç. Hadi görüşürüz.
yarim de ben aldandım.
Topkapı Topkapı Topkapı, inek sıra inek sıra, gel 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 patates. Ne ara patates alındı lan? Vay amına koy. Avradını sikeyim ya.
E aí, motor, pode ir mais devagar, por favor?
Burada da durağım var ama yolcu olmadığından dolayı biz böyle yapıyoruz be. Nemezin yakacağım ya. Mazot çok yakıyorum. Dön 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 dön. Ne gerek var ya? Yani işte böyle arkadaş. Kayserili olursun ya, böyle oluyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Lambamı yakayım. Lan dörtlü değil lamba. Evet arkadaşlar, eğleniyor muyuz? Buradan inmek isteyeceğim abla. İn bakayım. Devam ediyorum.
Türkçe pop'un kraliçeleri, prensleri, en iyileri ve en yenileri kulak Pop Türk Çalma Listesi'nde.
Ha bir de reklam çıkmazsa olmaz zaten. Reklam çıkmazsa olmaz. Bu Spotify'ı bu yüzden sevmiyorum. Ben diğer müziği açacaktım da. O da otomatik kapanıyor bu oyuna girince.
Tıkla. Şimdi Spotify'da dinle.
Ya arkadaş sen daha yeni durdun burada ya. Hadi ya.
İn hadi ya.
Hepimiz çalma listelerimize farklı anlamlar yükleriz. Spotify Premium'da keşfedilecek milyonlarca şarkı varken reklamsız dinleyebileceğini bilmek çok güzel. Şarkılarını sıraya ekle ve havaya gir. Hepsi bu kadar. Spotify Premium'u bir ay ücretsiz kullan. Bilgi edinmek için reklama dokun.
Ne lan ne? Küfür mü ediyorsun şerefsiz? Amınıza korum ha. Avradını siktiğim. Son durağım burada normal geri başlıyorum da ben burada bitireceğim. Lan dönsene. Dur. Olmadı. Dur. Arkadaşlar nereye yağmur nereye kar yağdı onu da yorumlara yazarsınız. Bilmiyorum. Eğer bunda yağmurlu oynamamı istiyorsanız, yağmurlu ya da karlı oynamamı istiyorsanız karlı yazın lütfen. Ona göre yorumlarınızı ona göre değerlendirip ya karlı ya yağmurlu oynayacağım. Sizleri çok seviyorum. Yolcular indireyim bir tane. Böyle ineceğim ama. Öyle ineyim. Ne oluyor lan?
Bir gülüşün var, bu bana yeter.
Bu benim mal modumu almışlar. Arkadaşımın mal modu daha doğrusu benimle birlikte yaptı.
Bir gülüşün
Herkes bunu paylaşıyor. Şöyle söyleyeyim.
Bakışın var, dünyaya bedel.
Pek fazla şey yapmayın. Paylaşmayın.
Ey güzel
İki daha böyle paylaştığınızı görürsem
ey
benden habersiz çok kötü olur.
Söyle bana kimsin sen?
Haberiniz olsun. Tekrardan söylüyorum.
Söyle bana kimsin sen?
Ayna da böyle kalmış amına koyayım.
Kaşına gözüne vuruldum onun, boyuna postuna hastayım onun. Kaşına gözüne
Evet arkadaşlar, gerçek mod bu benimdir. Arkadaşım da benimdir. Bilginiz olsun. Tekrardan iyi günler dileriz. Saygılarımı sunarım. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. İyi oyun. İyi izlemeler.
Söyle.